Yani ben kazanabiliriz gibi geldi bana nedense. Selamünaleyküm, tekrardan hoş geldiniz.
Valla.
Evet, B'de bir boş deneyiş var.
Artık.
X-Float bu arada Nico V model up entry geldi. xantares Pois yakalıyor. Yo, ta ta tu ta ta. Vur oğlum şunu, vuramadı Youngster. Aman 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 aman, yapma İsmet, yapma İsmet. Taner. 3 vs 3 xantares. Üçüncü kilit alıyor xantares. Çiperetta'yla şov yapmaya devam. 3 kill birden 4'ü denerken düşüyor Taner'e. X-Float Mayer'i yakaladı. Kendi takım arkadaşını da bir tane kafasına vurdu. Şimdi Wicadia 1 vs 2. Wicadia 1 vs 2 üstüne putunu. İnanılmaz. Alması lazımdı bu roundu ya. Ah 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 ah. Yasin aldı roundu. Vallahi anla kimi bilmiyorum da vurması lazımdı be.
Evet, büyük avantajlıydı da.
Çok büyük avantaj. Ay, ilk mermi mis gitti. İlk mermi mis gitti. Dur, oyunun sesini kıstım biraz. Ne bağırıyorsun amına koyayım? Aa! LNG düştü. Entry yar. Oy, ne oluyor lan? xantares, Deagle tehlikeli. İyi, tamam, güzel. Şimdi Woxic. Timing oldu. Maalesef timing oldu ama bütün infoyu verdi. Bütün infoyu vermesi lazım Ditgem'de. 3 tane en az IV görmüş olması lazım. Özgür'ün. Burada kalı vermesi lazım. Bakalım o infoyu verecek mi? Mayer burada dinkledi. X-Float 6 HP kaldı. Fight'a devam ettiler. xantares burada karşılık verdi ama yerdeki silahı almak isterken yakalanıyor. Jota tek kaldı. İkinci roundda entry almamıza rağmen round alamadık. Entry geldi. Woxic düşen isim. X-Float Eko'ları avlamaya çıktı adeta burada. Jota yakalandı. Eko hiç hasar veremeden düştük.
Dostlarım, bu videomuzun sponsoru CSGO Skins'e hoş geldiniz. CSGO Skins'te arkadaşlarınızla ya da farklı kullanıcılarla klasik kasa savaşları yapabilirsiniz. Ayrıca elde ettiğiniz skinleri üst kısımda bulunan değiştirici sekmesinden dilediğiniz herhangi bir skin'e dönüştürerek envanterinize çekebilirsiniz. Ayrıca 50 dolarlık da bir skin çekilişi yapıyorum dostlarım. Açıklamadaki çekiliş linkine tıklayarak 2 dolarlık bir bakiye yüklerseniz çekilişe katılmış olursunuz. MeySyu promosyon kodunu kullanarak da %10 bakiye bonusundan faydalanmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Evet, başladı tekrardan maç. Başladı başladı başladı. Hızlı bir şekilde başladı. Smoke'lar geliyor. Of, entry geldi Wicadia'dan. Taner'i düşürdü. Güzel Ali.
Bir şekilde söylemiyor kanka. Tınar falan diyorlar.
Ne Taner abi, yok Tiner amına. Taner bu, Taner, Taner.
Biz Taner diye yani bir Taner'dir bu ya.
Taner, Taner. Yapma Ali. B boş.
Xflot tekrardan Popa yanıcı attı. CT'den rotate atıyoruz ama imkansız Bront. Dedim ve Mayer'e entry geldi. İmkansız Bront. İmkansız, imkansız.
İmkansız.
İmkansız Bront. Mayer small içine girdi. <laughs> Hayır. Hayır, bıçak yiyecek Youngster. Aa iyi lan, Pois'u vurdu. Salak Youngster daha erken vursaydı SunPayus ölmeyecekti ve tek kaldı.
Oo.
Salak. Ve 3-1 alıyoruz roundu. Vallahi yaptık.
Yani gerçek
Varız bu. Curse işi ne varız kanka ya.
Curse'inde bir başkasın ya. Top seviyesi.
Curse işinde başkayız aga.
En iyisisin. En iyisisin aga direkt.
En iyisi miyiz bilmiyorum ama başkayız yani.
En iyisinin en iyisi. <laughs>
Bu arada Wikipedia overpeek atmış.
Düşmadı bir ya.
Allah çarpsın. Kadir abi fotoğraf çeksene beni. Twitter atacağım.
Benim hoşuma gitti bu arada. Bence açılmalı.
Nasıl yani?
Bence ben yatarak izlemek istiyorum.
<laughs> Daha iyi diyor. <laughs> Entry geldi. Xflow düşen isim oldu. Burada Wikipedia devam edecek mi? Hayır, devam edemedi. Burada trade var LNZ'den. xantares Youngster'ı yakaladı. Ama LNZ Mayer'i yakalamış. 3 vs 3 saçma sapan rolda devam. Kontak oyunda B'ye girdiler. Maalesef Jota da düştü. LNZ'nin yeri çok kritik burada. xantares orada timing yap, haydi timing yap. Bakmazlar Lover'a. Timing yaptı. Lan amına ben susacağım ya. Vallahi susacağım kanka ya.
Ya senin bu curse işi var ya ama yani bizi ters gidiyor hocam.
Bu ne oğlum? Hep mi aynı şey be? Onu rahatlıkla söyleyebilirim ya.
Mesela.
Bu round'u alma ihtimalimiz çok düşük. Wikipedia düştü yere. Trenden hızlı bir şekilde A'ya giriyorlar burada. Utility'lerle birlikte. Heroic gerçekten çok hızlı oynuyor. Wikipedia trade aldı. X-Float. Woxic smoke'ların içinde elinde 5-7 var. Yeri belli. Bakıyorlar oraya. Abi çok kanser bir harita ya. Vallahi billahi ya. Bu ne abi?
Kaldırılsın ya.
Evet, Woxic LNZ'yi yakaladı. 3 vs 3. Jota side'a doğru koşuyor. xantares trade gelir mi? Geldi, 2 vs 2. Brondu verme ihtimalimiz çok yüksek. Bakalım alabilecek miyiz? Veriyoruz. 5-1. <laughs> Nate o işte ama.
<laughs> Enti.
Evet, 5-1. AP'miz var mı lan? Varmış.
Ben hemen ayıklayacağım onları bekle. Var demiş, hemen banlayalım.
Banla.
Başka yok diyenlere VIP'lik verelim.
Yok diyenlere VIP ver canım.
<laughs>
Evet, Xantares'i mesela banlayabilirsin şu an.
Evet.
Evet.
Ben
6-1 oldu.
diğer maça geçelim.
<laughs> Bence de geçmek lazım ya.
<laughs>
Bu harita ne abi ya? E? What the fuck?
İyi. En azından bıçak atmadı.
Ay, 3 vs 2 Heroic.
Devam etmek istedik ama böyle bir haftadır oynuyoruz Prag. Çok fazla Prag atma şansımız olmuyordu. Turnuva var falan diye. Anubis'imiz iyi. Official'da kaybettik. Kötü şeyler oldu. Direkt banlıyoruz amına koyayım. Öbür haritalara gidiyoruz. Niye bizimkiler banlamıyor mesela bu haritayı mesela Train'i? 7 kere üst üste lose aldık. Entry, entry. Yeter artık, yeter! Bir nesli miyop yapan adam xantares. <laughs> Herkes bir 24 oynuyor amına koyayım.
Bütün %90'ı bir 24 oynuyor herhalde.
Rezil haritaya devam.
Göstermen lazım şu anda ama çok acil.
Böyle verdik ki nasıl alacağız bunu mesela? Woxic site'da tek başına. Smoke'larda tekrardan kayboldu. Burada sol el oynadığı için vuramadı. Hiç alakası yok bu arada, şaka yaptım. Mayer çok iyi arkalamış. Mayer çok iyi arkaladı.
Bunu demeyecektin.
Mayer çok iyi arkaladı. Dur hemen, ne vuruyorsun, dur. Aha. Olmaz ki. Mayer'den efsane bir flash. <laughs> Aha hadi oğlum.
<laughs> Lan.
Save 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 save.
Bir roundu alamayız gibi duruyor hocam ya. Para yok. 400 falan var da alırız. İnanıyorum.
Yani size bir şey söyleyeyim mi? Maçın şeyini heroic yapıyor. Yani gidişatını, oyununu falan. Rush bilmem ne. Avantaj olarak şey yapabiliriz. Avaraj. xantares gene düştü bu arada. xantares duymadı galiba bu lafı.
Ben şimdi şey yapayım.
Yasin haklı oğlum. 7-1 ne diyor. <laughs>
<laughs>
Evet haklı. Haklılık payı var ama bizimkiler yani sonuçta öyle bağırıp çağırmaması lazım. Ne bileyim. X-Flood bombayı kuruyor. İnanılmaz bir hareket. Taner yakaladı Wicadia'yı ve böylelikle 8-1 oldu. Böyle çaktırmadan ben de gelip utility atayım amına. Gerçi ben utility atsam ne mis gider ama. <laughs> Train'de hiçbir şey bilmiyorum. <laughs> Bildiğim haritalarda atamıyorum ama. <laughs> Train'de hiçbir şey atamam herhalde. Evet, rezil maça devam ediyoruz. Rezil haritaya daha doğrusu. Maç yani Heroic iyi oynuyor, yalan yok şu anda. B'ye girdi Taner.
Oo.
Yapacağın işi sokayım Taner. Aha Taner aha. Oğlum ne alaka ya?
Yapma ya.
Hayda.
Oo.
Oho.
El aldık bizi sokaklara.
Özgür al lan şöyle.
Ya o flash nasıl kör etti bizi ya?
Aha! Al oğlum. SunPayus'u daha kill yok. SunPayus'u kill yok daha. Aa!
Aa! Nasıl? Mermi gitmedi oğlum ya.
Ne oluyor? Hı! Flash. Oy!
O ne la?
Ya moruk çok hype oluyoruz ama CT haritası değil mi bu ya? 9-1 ya.
Buradan vermeyelim ya.
Haydi Jota. Haydi Samet. Olmadı. Smoke'u kullandı. Güzel bir smoke kullanımı. Yakaladı Samet burada. Devamında killleri devam ediyor. Bravo Jota. 4 kill birden az daha ace atıyordu. SunPayus 1 vs 2 kaldı. Ali Aydar burada agresifi koydu ve 9-2.
Döndük. Comeback. Haydi. 9-3 artı pistol. Belki bir şeyler olabilir. Hızlı hızlı.
Olabilir. Flashback geldi. Entry var ama trade geldi SunPayus'tan. Woxic. İkili geldi Woxic'ten. Bravo Özgür. Devamı gelir mi? Lower'a pick derken orada bir moment hatası ama Wicadia burada ikili aldı ve böylelikle rahatlattı biraz takımı. X-World'u da yakalıyor. Tek kaldı SunPayus. Onu da yakalıyor ve böylelikle 9-3. Aha rushlıyoruz lan. X-Flood Chipperetta lan. Aha X-Flood Chipperetta oynuyor. Vay amına koyayım. Yani. <laughs>
Yani. <laughs> Çok da oynamıyor.
Lan! Ulan oğlum ne oldu bir anda verdik. 2 vs 2'ye geldi durum. Taner'le Youngster kaldı. Mayer düştü. Jota tek başına 1 vs 2. Kaybettik. <laughs> Vallahi billahi kaybettik ya. Olacak iş değil ya. Bu arada heroiklik bir şey yok. Yani bu rezil haritayı böyle oynamak gerekiyor demek ki yani. Adamlar da öyle oynuyor yani hakikaten baktığın zaman. Bu ne abi? FF verek lütfen. <laughs> O kadar vazgeçmişiz train'den amına koyayım. Kimse sevmiyor haritayı. Scott'la Taner adamsın lan.
Hadi oğlum. Lan bak oraya Samet. Yapacağın işe ya.
Aha.
1 vs 2 çok zor. Dust'u kim alır ya? Dust'u biz alırız bence. Yalan yok. Ya. Dust'u bizi almamız lazım. Entry verdik. Mayer. Burada düşen isim. 4 vs 4. LNZ düştü. Taner düşürdü. xantares trade aldı. O onu vuruyor, o onu vuruyor. İnanılmaz, herkes trade aldı. 12-3.
Abi.
Yani öyle bir hype'lar ki maç 12-3 hala bağırıp çağırıyorlar ya. Garip valla. Liquid'i bayağı tokatlamışız galiba.
Aynen.
Okey, bu maçı yenersek playoff'uz. Orada pistol lazım işte. Şu Dust 2 bizim de böyle bir 13-3 falan 13-4 falan yenmemiz lazım. Arada izleseydim. Moruk arada nasıl izleyeyim ya? Öyle bir durum yoktu ki. Anla ki moruk.